Kaldır kaldır abi.
Bırakamıyor mu yoksa?
Abi bıraksam
Bu sefer taşar.
Serkan ben neye gidiyorum? Şimdi üstünde taşacak o video.
Karademlik.
Hmm. Karademlik çayı meşhur.
Bu da kararmadı kararacak.
Bu da kararır ya.
Nasıl?
Bu kimin?
O işe, işe yeni başladı.
Ha?
İşe yeni başladı o.
Senin mi o?
He, o Akın abinin, bu da benim.
Hmm.
Bu iki günde şimdi kararır.
Bu sene emekli olur.